Bu bir aşk işi, uğrunda kaç kişi, bu yolda niceleri kaybolup gitti. Kutsal bir mekan, döndü hep devran, adaletle hükmeden tarihe geçti. Burası
Ağva'nın gençleri, kendilerini şöyle kocaman bir alkışlar mısınız? Hoş geldiniz. Güzel forma için Başkan Bey'e de şöyle güçlü bir alkış alalım. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ağva sporumuz adına.
Teşekkür ederim. Sayın Şile Belediye Başkanı İlhan Ocaklı, saygıdeğer parti ilçe başkanlarımız, değerli başkanlarımız, değerli misafirlerimiz, sevgili Ağvalılar ve Ağva Spor Kulübü'ne gönül vermiş sevgili taraftarlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu akşam başkanımız ekibiyle beraber yanımıza teşrif etti. Bize daha önce vermiş olduğu söz olan 1100 tane formayı kulübümüze hediye etti. Başkanımıza bundan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz başkanımız bundan önce tribün sözü vermişti. Yapıldı. Şu an üstünde oturuyorsunuz. Kulübe maddi destek sözü verdi, yaptı. Forma sözü verdi, yaptı. Fitness sözü verdi. Biraz gecikmeli oldu ama o da oldu. 10 numara oldu ve çok güzel oldu. İnşallah 18 Şubat'ta malzemelerimiz geliyor. En kısa sürede fitness salonumuz açılacak. Başkanımıza bundan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hayal ettiğimizin de ilerisi oldu.
Sanatta, sporda, sağlıkta, bilimde her daim gençlerimizin yanında olan gençlerimizin abisi. Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'yı arz ederim.
Evet, değerli Ağva hemşehrilerimiz, çok değerli Ağva Spor'umuzun kulüp başkanı ve değerli yöneticileri, kıymetli ilçe başkanlarımız, muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Mehmet kardeşim ifade etti, daha önce gençlerle bir araya geldiğimizde stadımızın bir tribüne ihtiyacı olduğunu söyledi, yerine getirdik. Daha sonra maddi destek söz konusu, onu da yaptık ama ben burada Mehmet kardeşime ve Ağva Spor Kulübü'ne de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizim onlar için ayırdığımız o bütçeyi depremzedeler için bağışladılar. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Samimi bir mücadele gitti. Daha sonra halkımız bu mücadele bizim
Bu bir aşk işi, uğrunda kaç kişi, bu yolda niceleri kaybolup gitti. Kutsal bir mekan, döndü hep devran, adaletle hükmeden tarihe geçti. Burası İstanbul, burası İstanbul. Sana hizmet etmeyen iki cihanda mesul, heybetinle doğru kalk yeniden İstanbul. Tarihinden feyz al, geleceği ara bul, selamını dünyaya çak yeniden İstanbul. Yeniden İstanbul, yeniden İstanbul. Sana hizmet etmeyen iki cihanda mesul, heybetinle doğrul, kalk yeniden İstanbul. Tarihinden feyz al, geleceği ara bul, selamını dünyaya çak yeniden İstanbul. Yeniden İstanbul, yeniden İstanbul.
Bu adayımızın adaylarından tutun, varlığından tutun, 100.000 lira yapıyoruz. İki cihan itibarıyla bunu alalım, hayırlı olsun inşallah.
Bu bir aşk işi, uğrunda kaç kişi, bu yolda niceleri kaybolup gitti. Kutsal bir mekan, döndü hep devran, adaletle hükmeden tarihe geçti. Burası İstanbul, burası İstanbul. Sana hizmet etmeyen iki cihanda mesul, heybetinle doğrul, kalk yeniden İstanbul. Tarihinden feyz al, geleceği ara bul, selamını dünyaya çak yeniden İstanbul. Yeniden İstanbul,
O da hayırlı olsun.
yeniden İstanbul.
Hayır. Hayır. Bende de servis var. Önümüzdeki günü beraber inşallah gelecekler. Doğru mu? Servis servis o da hayırlı olsun.
Yeniden Yeniden İstanbul.
Başkanım istediğimizden fazlasını yaptınız. Çok teşekkür ederiz. Ama bizde de istekler bitmiyor. Şimdi buradaki biz burada gençlerle toplandığımız zaman akşam gelin bir çay içelim diyoruz. 100 kişi burada oluyoruz. Ama bizim de kapalı alan bize yetmiyor. Sığamıyoruz. Yani bu kapalı alanın, tesisin kapalı alanının görkü sürmesi bilmiyorum, büyük bir istek bulundu. Şile Belediyesi için büyük gurur duyuyorum.
Bu ilçe pandemi, deprem, sel, afet 10 milyar liralık yatırım yaptı. 10 milyar. Allah devletimizden ve belediyemizden zeval vermesin. Dolayısıyla o belediye işi çok büyük bir şey değil. Ama tabii şöyle, biz de yeni dönemde adayız. Allah nasip ederse inşallah. Rabbim nasip edecek. Millet yani sizler takdir edeceksiniz. Geleceğiz. Geldiğimizde yapacağız. Söz. Tamam mı? Formaları bak başkana teslim edin. Hemen şimdi burada formaları teslim edeceğiz. Tamam mı? Evet, sizlere teşekkür ediyoruz. Gençlerimiz antrenman yaptıkları için terli. Onları üşütmeyelim. Onları devam ettirelim. Antrenmanlarını yapsın. Biz Ağva sporumuzun yanındayız. Ağvalı gençlerimizin yanındayız. Onların hep bir arada yapsak, onların hiç kimseye ihtiyacı yok. Biz onlara yeteriz Allah'ın izniyle inşallah. Kalın sağlıcakla. Geliyorum.